Umuda kilitlenen her bir yürek, bin bir acının içinde yoğrulup yaşama değer katan anıların içini acıtmayacağı gerçeğine sarılıp mutlu olmak ister. İşte ben seni bunun için sevdim. Bin bir acıya göğüs gere gere beraber geldik bu yerlere. Şarkılardan anlamlar çıkarttık. Bir demet Manolya'dan sevgiler. Her gün doğan güneşe sevdalı, gün batımında karanlığa inat. Bembeyaz aşkla sarıldık. Ah be, ah be güzel gözlüm. Üzülmek ne kelime. Kahır dolmaz mı insan, yüreği sevgi doluyken, yapayalnız geçen her saate. Bütün şiirlerim aynı başlar diyordum ve aynı biter benim kitabımda. Şimdi karanlık sularda yüzen yelkensiz bir gemi gibiyim. Şiirlerim de aynı değil, düşüncelerim de. Anlamını yitirdi gözlerim. Yüreğimde filizlenen isyan tohumlarına kara gözlerimden su katıyorum. Güneşle doğacak yeni bir günde hasrete, özleme, bu yalnızlığıma nokta koyup sana gelecektim. Saatler şaşırdı vuslat vaktini bilesin. Yüzlerce kara geceler var önümüzde. Hazırlan sen de kötü kadere sevdiğim. Bu halimle dur diyemem ben bu gidişe. Umut dilenmek üzere çıkıyorum yola. Ne zamandır bilinmez sonu yolculuğun. Hoşça kal sevdiğim. Mutluluk. Hoşça kal. Hoşça kal. Hoşça kal.